Galata Kulesi'nin hikayesini hiç merak ettiniz mi? Galata Kulesi, 1348 yılında Cenevizliler tarafından şehrin savunmasını güçlendirmek için inşa edildi. O dönemki adıyla Christiaturis, yani İsa Kulesi, yüksekliği 67 metre olan bu dev taş yapı, Bizans'ın surlarının hemen karşısında adeta bir gözetleme noktası gibi yükseliyordu. Kulenin yapım amacı aslında şehri ve limanı kontrol altına almaktı. Rivayetlere göre Cenevizliler bu kuleyi inşa ederken sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda İstanbul üzerindeki varlıklarını simgelemek istemişlerdi. Fetihten sonra Osmanlı'nın eline geçen kule, farklı görevler üstlendi, bir dönem zindan oldu, bir dönem yangın gözetleme kulesi olarak kullanıldı, 16. yüzyılda Mimar Murad Ağa tarafından büyük bir onarım gördü. Ama belki de en çok bilinen efsane 17. yüzyılda yaşandı. Hezarfen Ahmed Çelebi, kendi yaptığı kanatlarla buradan atladı ve Üsküdar'a kadar uçtuğu rivayet edildi. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde bu uçuşu bir kartal gibi süzüldü diye anlatır. Bir başka efsane ise aşk ile ilgili. Osmanlı döneminde bir inanışa göre Galata Kulesi'ne birlikte çıkan kadın ve erkek sonunda evlenirdi. Bugün bile birçok çift bu efsanenin hatırına kuleye çıkar. Depremler, yangınlar, yıkımlar gördü, defalarca onarıldı. Ama her defasında yeniden ayağa kalktı. Bugün Galata Kulesi sadece taş bir yapı değil, İstanbul'un hem tarihini hem de efsanelerini gökyüzüne taşıyan bir sembol. Daha fazla bu tarz içerik için abone olup beğenmeyi unutma.